Vloguma katılmak ister misiniz? Katılalım. Katılmak isteyen vloguma katıl.
Çek beni de çek.
Gıdımı niye çekiyorsun? Pardon. Vlogumuz bu kadar.
Ya
Oo, güneş çok güzel.
Güneş geliyordu. Göremiyorum kendimi.
On days like these, when skies are blue and fields are green, I look around and think about what might have been. And then I hear sweet music float around my head.
Geldim arkadaşlar. Şimdi ee, kurabiyemizin çikolatalarını yapacağım. Biraz daha görün şöyle. Hah. Okey. Evet arkadaşlar, siz ne yapıyorsunuz? Şimdi ben bunu şeyin içine dökeceğim. Döküyorum arkadaşlar.
Honey, you are a rock upon which I stand, and I come here to talk. I hope you understand.
Adam, izlediğim adam hayvan gibi yatırıyor.
Onlar da bir şeyler satın alıyorlar. Ondan sonra oyunlar O
Açsana şunu bir.
oyundan başlıyor. Oradan işte Bilmem ne.
Oha.
Kazandırıyorlar. Ondan sonra oradan bu tarafa geçiyorlar. O çok tehlikeli abi.
Çok iyiymiş.
Hayır. Artık olmuyor bu arada.
Oluyor bu arada.
Ben de çekeyim.
Kanka bir şey diyeceğim.
Çok güzel. Oğlum çok net lan.
Söyle. Ben
Yemin ederim gözümden daha net.
Ben kanka matematik haftaya.
Yo.
Haftaya haftaya kanka.
Haftaya perşembe. Pazar. Haftaya perşembe.
Lan. O kanka. Evet bu arada korku. Yüzünün yarısını koymuşlar. Onların grubun hepsi birinci sayfanın son şeyini kanka full yapmışlar. Onların grubun hepsi. Asla kopya yok yani, asla.
Birbirimize destek olalım.
Evet, mi? Ben bunu seviniyorum. Bunu story'ine tamam, herkes bilensin. Tamam. Evet. Böyle kalabalık mesela. Ya bir şey diyeceğim ya. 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 Şimdi arkadaşlar böyle karne günü gibi gençlerin böyle dışarı çıktığı günler her yer kalabalık oluyor ya. O kadar ben terörist olsam, ben Allah korusun ben terörist olsam bu kalabalık yerlere bomba atardım. Mesela ben o ihtimalden bayağı korkuyorum şu an. Ciddiyle.
Hayır, terörist ters psikoloji yapıyor işte.
Oha çok mantıklı. Tamam.
Sen ne diyecektin Suna?
Ha, sen ne diyecektin?
Babama döndü diyecektim. Babam çünkü biz bir ara şey... E...
Babalarınız çünkü
Bunu dedikten sonra söylemen lazım değil mi?
Geçsene abi. Bizim gizlilik.
Bu niye böyle bu?
Niye bu kadar hızlı şu an?
Kanka sen hızlısın çünkü.
Onu da şey şuradan çıkaracak Sezer. Güveniyorum. Bana da abone olun lütfen.
Tamam.
Benim için çekiyorsun sanıyordum.
Yok ben YouTube için çekiyorum.
Oha. Aynı şey.
Abi bizim Ayyıldız'ın hepsi şu an YouTuber oluyor.
<laughs> Evet var.
Sadece ben ve Sezer.
Lip kombom nasıl?
Çok iyi. Genişte çekiyorum çünkü çok dar aramız yani.
Yalan.
Love potion number nine. I told her that I was a flop with chicks. I've been this way since nineteen fifty-six. She looked at my palm and she made a magic sign. She said, what you need is love potion number nine.
Daha bu. Sanki de önden önden gidiyorlar.
Bence midem bulanıyor artık.
Geliyorlarmış beş altı dakika.
Donuyorum. Bu şu an daha acil olacağı için bunu telefonun arkasına koyacağım. Ya. Şöyleler.
Arkadaşlar size bir anımızı anlatacağım. Daha yeni saçımın önünü Dyson'lıyorduk. Abla dedi ki yalnız burada saç yapmıyor. Ne dedi? Rezil olduk.
Bin dolar.
Dedi diskolar. Allah.
Ben bunu ama. Yapma.
Alla beni pulla beni al koynuna yar. Gözüm senden başkasını görmez oldu yar. Gönlüm senden Bir şey ister nasıl desem yar. Allah beni pulla beni al koynuna yar.
Senin için dağlar deler yol açarım yar. Senin için denizleri kuruturum yar. Senin için gök kubbeyi yerlere çalarım yar. Canım iste canım bile sana kurban yar.